Nevşehir'de 18 yaşındaki genç tartıştığı üvey dedesini bıçaklayarak öldürdü. Edinilen bilgiye göre olay gece saatlerinde Mehmet Akif Ersoy mahallesinde yaşandı. İddiaya göre 18 yaşındaki Emir Y, babaannesiyle birlikte kalan üvey dedesiyle gece saatlerinde tartışmaya başladı. Tartışmanın ardından çıkan kavgada Emir Y, üvey dedesi 74 yaşındaki Necmettin Estiz'i ve kavgayı ayırmaya çalışan babaannesi Ayşe Y'yi bıçakladı. Haber verilmesi üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Sağlık ekiplerinin olay yerinde yaptığı ilk müdahalede Necmettin Estiz'in hayatını kaybettiğini belirlerken babaanne Ayşe Y de Nevşehir Devlet Hastanesi'nde tedavi altına alındı. Olayın ardından Emir Y ile babası Ali Y ile birlikte iki kişi daha gözaltına alındı. Zanlı ve gözaltına alınan 3 kişinin emniyetteki işlemleri devam ediyor.